Kertenkelenin kızına hala ulaşamamışlar. Ünsal'la konuştum. Hiçbir yerde kızın izine rastlanmamış. Ay inşallah bir şey olmamıştır.
Hayatım inanır mısın bu kadarını ben bile tahmin etmezdim. Ya düşünsene Sokrat kertenkelenin kızını kaçırıyorum diye kendi torununu kaçırıyor. Yani böyle şeyler filmlerde bile olmaz.
Ay Semih'ciğim inanılır gibi değil.
Ya ay dedikodu yapmaya mı geldiniz buraya, dans etmeye mi? Hadi.
Hayatım biz kertenkelenin kızı için endişeleniyoruz. Yoksa başka bir şey yok yani.
Hadi yana şimdi.
Tülin'cim geldi seninki.
Kim?
Ah! Mini kuşum.
Ay.
Güzel bayan. Gerçekten benim.
Ay, ay.
Çekil.
Ya kurtarın beni ne olur.
Semih!
Olay.
Ben burada değilim, halime bak Semih!
Babacığım Allah aşkına ne yapıyorsun babacığım? Ayrıl baba.
Çekil. Bak. Bak.
Ulan biz felekle dans edelim. Melis Hanım da şu kelekle. Şu hayatın bize yaptığına bak.
Çok güzel. Şimdi at kendini. Çok güzel, harika. Su içer misiniz? Ben bir su alayım.
Melis Hanım, çok iyi salsa yaparım. Böyle yeteneksizlerle dans edip de dansa karşı soğumayın.
Ya bıraksana beni ya. Sen ne anlarsın salsadan?
Ne mi anlarım? İzle o zaman. Nasıl Melis Hanım? Beğendiniz mi salsayı?
E işte. Senin gibi birisi için fena değil.
İmdat!
Anne!
Durun. Daha vals yapacağız.
Semih! Aa, Semih! Ya al şu babanı da git, rahat bırak da artık bizi ya.
O zaman ben polisi arıyorum hemen.
Kes lan! Benim olduğum yerde asayiş benden sorulur.
Tamam.
Ya babacığım ne yapıyorsun kurban olayım ya. Ne yapıyorsun gel ya babacığım ya. Gel gel.
Tango yapacağız, gitme. Tango yapacağız.
Gel babacığım gel.
Gel sandalye.
Gel gel sakin ol baba. Tamam sakin ol. Gel gidelim.
Gel hayatım, gel.
Manda mı bu?
Ay,
Aman.
sinirlerim bozuldu.
Anne tut.
Tamam.
Ya babacığım ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Kes. Konuşma. Ben sana kaç kere söyledim bu kızın peşini bırakacaksın diye. Bu kızı sevmeyeceksin demedim mi sana ben?
Ya babacığım ben de sana kaç kere dedim sevdiğim kızın anasına yükselme diye ya.
Sus saygısız. Babanın lafının üzerine laf edilmez. Son kez söylüyorum sana. Bu kızı bırakacaksın. Çünkü ben onun anasını alacağım.
Manda.
Benim mandam geldi. Ne mandası be? Kul gölü. Kul gölü balesi yapacağız. Bırak beni. Bırak.
Babacığım tamam bir dakika dur babacığım ya. Melis Hanım iyi günler.
Nasıl bir tip ya?
Sizinle dans etmek benim için bir onurdu. Umarım bir daha tekrarlarız bunu.
Bekle beni, geliyorum. Oğlanı bir göndereyim. Hemen geliyorum yanına.
Babacığım.
Kuğu Gölü, Kuğu Gölü'nü bekle beni, geliyorum.
Hadi.